Çok şükür bin şükür. En sonunda evimi tuttum. Anahtarımı da aldım ve sizlerle paylaşıyorum. Sizlere söz vermiştim. Tuttuğum zaman paylaşacağım diye. İki ev var demiştim. Allah tarafından hayırlısı neyse o dedim. Ama iki evden biri de değil. Tesadüfen eşimin arkadaşının evini tuttuk. Allah razı olsun. Eşimle karşılaşıyorlar çarşıda. Annesi vefat etmiş. Ev boşalmış. Hani her birini de eve sokmak istemiyorlar, aile apartmanı. Eşimi de yıllardan beri tanıyor. Eşim de ben ev arıyorum diyor. İşte olacak ya, Allah'ın işi ya bu. Anlaşıyorlar. Akşam eşim geldi. İlknur sana sürprizim var. Bir ev var. Ben beğendim ama sen beğenmen önemli. Sen beğenirsen tutacağım dedi. Bugün gittim ben de. Çocuklarımla evi gördüm. Beğendim. Lüleburgaz'ın çarşının içi yani. Tam göbeği diyelim. Lüleburgaz'ın çarşısının içine gidiyorum. Buradan ayrılıyorum yani. Yarından itibaren badanaya başlıyoruz. Boyalarımı alıyorum. Evin içinde eşyalar var. Onları biraz hani alacak, vereceğiz. Bakacağız işte, toparlayacağız. Badanasını yapacağız. Kısmet demek ki orayaymış. Bak neye niyet, neye kısmet. Çok üzüldüm. Akşam uyku uyuyamadım. Acaba ev nasıl, beğenebileceğim mi diye rüyalarıma girdi. Ama beğendim. Evi beğendim. Buradan gidiyorum diye üzülmüyor muyum? Üzülüyorum. O ayrı mesele. Burayı da gitmeden, evimi dağıtmadan şöyle bütün odalarımı çekeceğim. Yarın öbür gün özlediğim zaman evimi bakacağım. Oraya da ısınmaya bakacağım yani. Eşyalarım gittikten sonra orası da benim evim artık. Yani sizin anlayacağınız ben evimi tuttum. Sizlerle birlikte cennet yapacağım orasını. Yarın gideceğiz badanasını, boyasını yani boyaları alacağım. Allah'ın izniyle. Rengini değiştireceğiz boyaları. Bu evimin rengi gibi krem. Şimdi yeni moda gri yapıyorlar ya. Öyle yapacağız evin rengini. Oğlum öyle istedi, kızım öyle istedi. Evin rengini değiştireceğiz. Allah'ın izniyle. Yoğun bir günler beni bekliyor. 10 günde herhalde badanayı yapıp taşınma kısmet olur.
Çok şükür bin şükür. En sonunda tuttuk evimizi. Bak demek ki güzel dua edeceksin. Hayırlısı neyse o olsun dedim. İki ev var dedim. İkisinden birisi dedim. Hayırsızsa ikisi de olmasın dedim. İkisi de olmadı. Bak hiç olmayacak yerden ev çıktı karşıma. Yani bu da Allah'ın hikmeti bence. Yani ne dilersek Allah'tan hayırlısını dileyelim. Çok olsun dediğimiz şeyde de sonunda bir şey oluyor. Hayırlısı dediğimiz zaman hayırlısıysa olsun, hayırsızsa olmasın. Yarın da anlaşmayı yapacaklar. Yaptık zaten anlaşmayı da imzalar atılacak. Anahtarı aldık. Ben kendi kendime söz vermiştim. Anahtarı aldığım zaman hemen paylaşacağım diye anahtarımı aldım. Yarın da eve gideceğim. Evi çekerim sizlere gösteririm. Dıştan, içten yeni cennetimi sizlerle paylaşacağım. Orası da güzel. Böyle cıvıl cıvıl çarşının göbeği. Yalnız balkonu kapalı. Orta yerden açık açılıyor. Bu kadar büyük değil balkonu. Daha bir ufak. Yapacak bir şey yok. Artık alışacağız oraya. Orayı cennet yapacağız. Güzel bir badana, temizlik, mis gibi. Yoğun bir hafta bizi bekliyor yani. Yoğun tempolu bir hafta. Buradaki eşyalarım toplanacak. Orasındaki eşyalar var, onlar toplanacak. Hatta kullanabileceklerinizi kullanın dedi. Sağ olsun. Annesinin dolabı, makinesi hepsi içinde. Ben de buzdolabını kilere koyarım dedim. Teyzenin, rahmetlinin. Kışlık koyarım içine. Kendi dolabımı oraya koyarım. Bir şeyler yapacağım yani. Yarın gittikten sonra sizlerle de paylaşacağım, çekeceğim. İyi insanlar çıktı karşımıza çok şükür. Bin şükür. Ne diyeyim artık. Allah'ın sevdiği kuluymuşuk. Hiç aklımın hayalim geçmeyeceği bir yerden ev oldu bak. Artık kara kara düşünmeye başlamıştım, stres yapma. Yarın, bugün gittim çekim yapmadım kesinleşmedi diye. Yarın evimi de dışarıdan da çekeceğim size. Yerini, içine. Buradaki cennetimi de son 10 günümü artık desek. Badana madana yaparken o kadar bulur yani. Taşınmam 10 günü bulur. Temizliği, badanası, buradan toplanması.
Burayı da çekelim. Cennetimi. Bu videolarımı izleyeceğim. Daha sonra paylaşacağım. Özlediğim zaman şöyle açacağım, bakacağım. İnşallah Allah orayı da sevdirir bana. Orayı da severim. Isınırım. Ben çünkü evcimen birisiyim. Evimi çok seven birisiyim. Ondan zor geliyor buradan çıkmak zaten bana. İnşallah oraya da alışırım. Asansörlü bu arada. Evi tuttuğum ev asansörlü. İkinci kat. Ama yüksek. Çarşıda evler daha yüksek. Yani üç katlı gibi duruyor. Manzarası çok güzel. Bütün eğlencelerin Lüleburgaz'da ne yapılırsa o benim balkondan görükecek yani. Öyle bir yerde. Tam işte Lüleburgaz'ın tek bir orta yeri var, orası. Göbeği diyelim yani. Lüleburgaz'ın göbeğinden ev tuttuk. Burası caddesi. İstasyon caddesi. Bu tarafta istasyon var. Yani istasyon dediğim istasyon kasaba. Burada istasyon caddesi diye geçiyor. Hayırlısı artık. Allah güle güle oturmaya nasip etsin. İyi günlerde oturmaya nasip etsin bana. Çocuklarımla, eşimle. Orada da güzel hikayelerimiz olsun. Güzel anılarımız olsun. Bu evde sonlara yaklaşıyorum artık. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Benim gönlümden geçeni Allah verdi. Sesim gidiyor stresten, farkındaysanız. Sizin de ne duanız varsa kabul olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.